Herkese yeniden merhabalar. Bugün güzel bir yöresel tarifle geldim. Gaziantep'in meşhur börek çorbası tarifiyle geldim. Hem hamurunun yapılışını hem dondurucuya nasıl girdiğini ve de çorbasının tarifini vereceğim. Yani iki ayrı tarif vermiş olacağım. Siz de videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Ve hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma makinesinde yoğuracağım ama siz dilerseniz bunu elde de yoğurabilirsiniz. Ve beş yüz gram unu e, yoğurma kabıma alıyorum. İçine beş yüz gram yani yarım kilo çiğ kıymayı ekliyorum. Orta yağlı kıyma kullandım. Siz dilerseniz yağsız kıyma da kullanabilirsiniz. Ve üzerine yarım kilo iyice çekilmiş soğanı ekliyorum. Soğanın suyunu süzmüyoruz. Çünkü soğanın suyuyla kıymanın e, suyla beraber yoğrulacak. Üzerine de bir buçuk yemek kaşığı tuz ekledim. Yarım yemek kaşığı da karabiber ekledikten sonra hemen aparatını takıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Un ve kıyma iyice birleştikten sonra içine iki adet yumurta ekliyoruz. Dediğim gibi isterseniz bunu elde de yoğurabilirsiniz. Elde de yoğurursanız aynı tarifi uygularsanız aynı sonucu elde edersiniz. Sert bir hamur elde edeceğiz. iki adet yumurtayı da ekledikten sonra tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak geldiği için üzerine bir su bardağı un e, ekledim. Sert bir hamur olana kadar üzerine un ekleyebilirsiniz. İster yani sekiz yüz grama kadar un alabilir. Hamurumu iyice toparladıktan sonra makinede daha sonra elimde de iki dakika boyunca yoğurdum. Görüntüde gördüğünüz gibi hamurum biraz sert bir hamur. Elimle de biraz yoğurduktan sonra kıvamını tutturduktan sonra üzerini örtüyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Bir on dakika dinlenirse güzel olur. Şöyle hemen kıvamını da gösteriyorum. Biraz böyle sert, yani mantı hamuru gibi biraz sert bir hamur. Üzerini bir poşetle örtüyorum ve bir on dakika dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra poşeti alıyorum üzerinden ve bezeler yapıyorum. Bunu istediğiniz kadar malzemeyi çoğaltabilirsiniz. Dondurucuya atın, kışın rahat edin. Ee, ister mantı şeklinde yapıp pişirebilirsiniz. İsterseniz çorbada yapabilirsiniz. Ben çorbasını size göstereceğim. Siz dilerseniz dediğim gibi mantı şeklinde de pişirip üzerine sarımsaklı yoğurt döküp de yiyebilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Hamurumu bezeler yaptıktan sonra ince şeritler yapıyorum. Bir parmak kalınlığında şeritler yapıyorum.
Hemen şöyle iki tane göstereceğim nasıl yaptığımı. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle şeritler yapıyorum. Hamurumun hepsini bu şekilde şeritler halinde yapıyorum. Eğer biraz yumuşaksa üzerine un serpebilirsiniz. Dilediğiniz kadar un serpebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bezelerimin üzerini de örtüyorum. Çok kabuk tutmaması için. Bu arada da hemen e, kesimini de gösteriyorum. İki tepsi yaptım, fırına attım arkadaşlar. Bu da üçüncü tepsim. Kesme tahtamı aldım ve biraz da un serptim. Un serptikten sonra fındık büyüklüğünde parçalar koparıyorum bıçakla. Daha sonra fırın tepsisine yağlı kağıdı koyuyorum. Hamurları hepsini fırın tepsisine koyuyorum. iki yüz derecelik fırına atıyorum. beş dakika arasında ancak kalabilir. Çok fazla kalırsa pişer. Yani üç dakika ile beş dakika arasında değişebilir. Kontrollü bir şekilde fırında kurutuyoruz. Kesinlikle pişirmiyoruz. Sadece fırında kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra soğu-, soğutuyoruz. Daha sonra ister çorbada hemen kullanın, isterseniz dondurucuya atabilirsiniz. Şimdi bütün hamurlarımı gördüğünüz gibi kestim. Kestikten sonra fırın tepsisine koyuyorum. Altına yağlı kağıdımı da koydum fırına yapışmaması için. Daha sonra atıyorum fırına, iki yüz derecelik fırına ve sadece fırında kurutuyoruz. Daha, daha çabuk olması için. Siz dilerseniz eğer kış aylarında yaparsanız, soğuk havalarda yaparsanız mutfağınızın serin bir yerinde de kuruta bir iki saat bekletebilirsiniz. O şekilde de dondurucuya atabilirsiniz. Şimdi tepsiye dizdim. Bunları da fırına atıyorum. Diğerlerini çıkarıyorum. üç tepsi böyle dolu dolu çıktı. Çok bereketli oluyor arkadaşlar. Bütün kışınıza yetebilir bu. Ama kalabalık aileler için bunun miktarını çoğaltabilirler. Şöyle gördüğünüz gibi kupkuru oldu. Şimdi biz çorbasını göstereceğim. Mantılarım soğuyana kadar. Hemen çorbasını da hazırlıyorum. iki su bardağı yoğurdu kaseme aldım. Üzerine bir yumurta ekledim. iki yemek kaşığı un ekliyorum. İyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra koyu bir kıvam olduğu için üzerine bir su bardağı, hatta iki su bardağına kadar da su ekleyebilirsiniz eğer koyu olursa. Suyu ekledikten sonra tekrar çırpıyorum. İyice böyle cıvık bir hale gelene kadar çırpıyorum.
Yani yumurtanın iyice çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve hemen pişmeye geçiyoruz. iki su bardağı kadar e, hamurumdan aldım. Tencereme aktardım. Biraz sıvı yağ koydum tencereye. Çok fazla koymuyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar koymanız yeterli olacak. Daha sonra hamurlarımı da attım üzerine. Biraz kavurduktan sonra üzeri geçecek kadar, yani yedi sekiz su bardağı su ekleyebilirsiniz. Suyumu ekledikten sonra sıcak su ekledim, kaynar su. Suyu ekledikten sonra bir on dakika kaynatıyorum. on dakika kaynadıktan sonra yoğurdu aldım. Biraz mantımızın, yani çorbamızın suyundan, sıcak suyundan yoğurdun üstüne ekliyorum ve sürekli karıştırıyorum ki kesilmemesi için. Bunu yapmamızın sebebi e, yoğurdu dökerken çorbamızın kesilmemesidir. Bunu mutlaka yapın. Bu arada ocağımızın altını mutlaka kısalım. Kısık bir ateşte bu işlemi yapalım ve karıştırarak yapalım. üç kepçe kadar koydum, iyice çırptım. Ilındıktan sonra onu çorbaya dökeceğim. Daha öncesinden de bir kase haşlanmış ve dondurucuda beklemiş nohutumu ekliyorum. İsterseniz bu aşamada haşlanmış et de ekleyebilirsiniz. Nohutları da ekledikten sonra e, çorbamız biraz daha soğudu ve hemen yoğurdumun üzerine döküyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi sürekli karıştırarak döküyoruz ki çorbamız kesilmesin. Bu aşamada kesinlikle tuz dökmeyin. Mutlaka en sonunda piştikten sonra ocağın altını kapatırken tuzunuzu dökün. Bu aşamada tuz dökerseniz kesilmeler olabilir. Çorbamız kaynadıktan sonra bir beş dakika kaynaması gerekiyor. Bakın kıvamı, görüntüsü bu şekilde iyice koyulaşıyor. Ee, mantılarımız yani hamurlarımız da iyice yumuşadı. Tam bu aşamada naneli sostan döküyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağını iyice kızdırdım. İçine iki yemek kaşığı nane koydum. Kuru nane koydum. Bir tatlı kaşığı karabiber ekledim. Ve çorbamın üzerine döktüm. Ee, bu aşamadan sonra tuzu ekleyebilirsiniz. Veya ocağın altını kapattıktan sonra tuzunu ekleyebilirsiniz. Her ihtimale karşı siz yine de ocağın altını kapattıktan sonra tuzunu ekleyin ve kesinlikle kapağını kapatmayın. Açık bir şekilde kalacak. Biraz ılıdıktan sonra kapağını kapatabilirsiniz. Ve soğuyan e, çorbalıklarımı hepsini poşetlere koydum. dört poşet yaptım. İsterseniz her birini bir yemek yapın, isterseniz iki yap-, yemek yapın. Geri kalanını da zaten çorbanın tarifini verdim. Çorbam da nefis oldu, çok güzel oldu. Hem görüntüsü hem tadı çok güzel.
Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.